Osman abi ne yaptın?
Çıtır çıtır.
Osman abi bu bitmez lan.
Biter, niye bitmez?
Bizim bütün sanayi yeter bu.
Sabahleyin bayan geldi, tek başına yedi bitirdi.
Güvecim sana sorsunlar. Bas bas ne yersin diyor.
Abi bitmez lan. Resimde bu kadar büyük gözükmüyorsun.
Afiyet olsun. Önüne şöyle koy istersen daha rahat.
Hadi saatin var birader. Saat kaç Emrah?
Soğumasını bekle abi. Ben başlatıyorum süreyi. İyi biraz daha. Pes mi abi, bitti mi?
Pes abi.
Yiyemedin. Lezzet nasıldı?
Harika.
Afiyet olsun.